Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım kramponlarımı tanıtacağım. Arkadaşlar bunlar Nike'ın kramponu. E, bence çok güzel bir model bu onlar. E, bu Mercurial. Bakın şu şekilde. E, altı zaten çok güzel arkadaşlar. E, şu şekilde. E, <clears throat> burada bir tane Nike işareti yapmışlar. Burada Air Zoom. Video çok uzun tutmayacağım. O yüzden böyle hızlı hızlı anlatıyorum. Burada bir Air Zoom yazıyor. Ee, <clears throat> dişleri güzel yapmışlar bu şekilde bakın. Özellikle arkası bayağı fazla dişleri var. Ee, şu bakın orijinal olması için de bakın size göstereyim şurada, evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, orijinal Nike'ın yani. İçinde şu şekilde Mercurial yazıyor. Ee, <clears throat> şu şekilde dış görünüşü var. Şu şey kumaş arkadaşlar bu arada bu. Hani bazıları plastik oluyor ya da farklı bir kum, şey kumaştan oluyor. Bu yani krampon kumaşından hafif sert. Şurada <clears throat> hafif şey var. Lastikli bu. Çoraplı değil ama lastik var burada. Çok gözükmüyor ama burası bayağı lastikli arkadaşlar. Ee, şurada işte Nike işareti var. Ee, şurada Nike Grip It yazıyor. <clears throat> Yani ben bu modeli açıkçası beğendim. Güzel yapmışlar. Başka da alacak bir model bulamadım. Bence bu gayet güzeldi arkadaşlar. Bunun ben herhalde daha çok renkleri de var. Ee, beyazı, başka mavisi falan da olması lazım. Ben bu rengi buldum. Bu rengi aldım. Burada da Air Zoom yazıyor. Ee, şu şekilde <clears throat> bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu da çifti zaten aynı. Bu Nike işareti <clears throat> çok yüzülmeyecek tipten yapmışlar. Yani e, hani yüzülecek tipten değil. Yüzülmez kolaylıkla. E, burası kumaş. Altı benekli yapmışlar. <clears throat> Şurada şöyle diş gibi. Tam gözüküyor mu? Heh, şöyle yapayım. Diş gibi şeyler var. Güzel arkadaşlar. Yani açıkça ben kramponu beğendim. Ha, bu arada şurada da ayak havalandırmaları var. Yani ayağınız terlemesin diye. Şurada bakın ayak havalandırması var. Ee, <clears throat> başka da göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani güzel olmuş. Güzel krampon. Ben yani çoğunlukla zaten Mercurial'ı seviyorum, tercih ediyordum. Ee, <clears throat> Mercurial çünkü rahat, yani hafif. Bakın şu an bu ayakkabı hiç elimde yok gibi, gerçekten hafif. Ama diğer modelleri <clears throat> Proton filan ağır gerçekten, bir de rahat değil bu kadar. Bakın bu gerçekten esnek bir ayakkabı. Ee, bu şekilde arkadaşlar.
Burada da Air Zoom yazıyor. Bu da çok hoşuma gitti benim. İçinde yazması, altında yani. Altını şeffaf yapmışlar. Hani altı içi gözüküyor altının. İçi de bu şekilde. Şurasında Mercurial var. Burada orijinallik şeyi var. Bu şekilde arkadaşlar. Başka da tanıtacağım bir şey yoktu. Çok uzatmayacağım. Yani rengi yeşil, açık yeşil, sarımsı gibi. Ama açık yeşil. Çok videoda sarı duruyor ama burada yani yeşil duruyor şu an. Açık yeşil ama. Çok uzatmayacağım videoyu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.